Evet dostlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber dört bin saat hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz bir önceki videolarımızda YouTube kanal geliştirme ile alakalı sizlere bazı önemli yöntemler göstermiştik. Bugün de ayrı bir şekilde dört bin saat, gerçi yeni adıyla üç bin saat izlenmeyi nasıl tamamlayabileceğinizden sizlere bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Önemli iki üç tane de taktik vereceğim bununla alakalı. Bu sayede kesin bir şekilde artık sizler de bu aşamayı tamamlamış ve para kazanma yolunda hızlı bir şekilde ilerleme kazanabileceksiniz arkadaşlar bu yöntemlerle. Öncelikle ekranda bizim kullandığımız yan kanallarımızdan birisi bulunmakta. Hem bu kanala gönderim sağlayacağız arkadaşlar. Bu kanal üzerinden yürüyeceğiz. Hem de sizlere, yani YouTube'dan bizi izleyen diğer arkadaşların ise bu yöntemi nasıl en hızlı şekilde tamamlayabileceğinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu ve bununla alakalı diğer sosyal medya hesap geliştirme ile alakalı sorularınız varsa mutlaka hem yorumlar kısmına hem de Discord sunucumuzdan direkt olarak bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Sizler de elimizden geldiğince ücretsiz bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün aslında bir yandan S M M nokta com nokta tr sitesini geliştireceğiz. Aslında bir nevi sosyal medya eğitimi gibi bir video olacak çünkü bu site sayesinde bütün sosyal medya işlerimizi en hızlı şekilde yapabiliyoruz. Bizler genelde bu siteyi kullanıyoruz arkadaşlar. Ama ek olarak da sizlere yine videonun ortasında mutlaka video paylaşım fikirleri de vereceğiz. Bunlar sayesinde iyi bir şekilde hızlı ilerleme kat edebileceksiniz. Bizler S M M nokta com nokta tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de tüm sosyal medya işlemlerinizi hepsini tek bir site üzerinden yapabilirsiniz. Bu siteye kayıt olmak istiyorsanız ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olurken de giriş yaparken de herhangi bir hesabınızla alakalı bilgi girmek zorunda değilsiniz. Zaten güvenilir bir platform, bilenler bilir. Normal bir şekilde kayıt olup giriş yapacaksınız. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu video içerisinde göreceğiniz bütün yöntemlerin hepsini ücretsiz bir şekilde de yapabileceksiniz. Bunları zaten videonun ilerleyen dakikalarında sizlere göstereceğiz. İlk olarak temel mantığımızdan başlayalım. Burada kategoriler bölümü var. Buraya tıkladığımda arkadaşlar sosyal medya platformlarında kendi istatistiklerimizi arttırabileceğimiz farklı farklı kategoriler yer almakta. Spotify'dır, Discord'dur, Telegram'dır, YouTube'dur, Twitter'dır, Instagram'dır. Bu gibi birçok sosyal medya platformlarında kendi işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mesela Instagram'da mavi tikli ünlü hesaplardan destek alabiliyoruz ya da influencer hesaplarda kendi hesaplarımızı paylaştırabiliyoruz. Bir nevi reklam yaptırabiliyoruz yani. Onun haricinde mesela TikTok'ta neler varmış? TikTok'ta da arkadaşlar canlı yayınlarımızı, P K savaş puanlarımızı artırabileceğimiz yöntemlerimiz varmış. Bu gibi yani ince detaylarımızın tamamını bu siteden yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela YouTube'da geldiğimde buradan ister etkileşim hit paketlerini kullanabilirsiniz. Bunlar da gayet iyidir. Fakat konumuz dört bin saat olduğu için dört bin saat izleme kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bu seçimi yaptıktan sonra servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmeniz lazım. Artık kanalınıza ne tarzda bir video varsa ona göre seçim yapmanız lazım. Mesela en az üç dakikalık bir video varmış burada. Bizim öyle bir videomuz var mı? Varmış zaten. Direkt en az üç dakikalık videoyu seçebilirim. Buradaki kısımları da mutlaka okuyup okuduktan sonra satın alın ki herhangi bir konuda sıkıntı yaşamayın. Hemen rastgele bir tane videomuzu seçelim. Örneğin arkadaşlar şu video üzerinden yürüyebiliriz. Paylaş dedim, bağlantısını kopyaladım.
Ve gelip linkimi yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim izlenme saati miktarını buraya gireceğim. Örneğin mesela on tane yazalım buraya. Hatta on çok az olur. elli saat yazalım mesela buraya. elli yazdım. Hemen sipariş ver butonuna tıklıyorum ve bunun siparişini site içerisinden şu anda aslında bir nevi ücretli bir şekilde sipariş verdim. Artık bu elli saat izlenme benim kanalıma gelecektir. Fakat sizler arkadaşlar genelde telifi olmayan e, filmler paylaşabilirsiniz ya da e, kendi kanalınıza abone oldurabileceğiniz abone ol, like at tarzındaki short videolar da paylaşabilirsiniz. Bu sayede bu barı mutlaka açmış olacaksınız zaten. Sitedeki tüm işlemleri yapabilmek için tabii bir bakiyenizin olması lazım. Bunun için ister bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye buradan bakiye ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye buradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye de çekip kullanabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bu ve bu tarzda tüm sosyal medya etkileşimlerinizi artırabileceğiniz sağlam bir sistem yani. Linkler açıklamada var zaten. Bu şekilde de arkadaşlar genel olarak tüm işlemlerimizin hepsini tek bir siteden yapabiliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.